Gıda etiketlemenin temel kurallarından birisi gıdaya katılan katkı maddesinin etiketi üzerinde belirtilmesidir. Bu adıyla veya E koduyla yapılmaktadır. Eğer bir gıdanın etiketi üzerinde E120 yazılıysa içerisinde koşnil ya da karmin var demektir. Eğer kolalı içeceklerin etiketine bakarsak E120'yi göremeyiz. Ama onların üzerinde gördüğümüz kod E150'dir. E150 karamelin kodudur ve kolanın kendine özgü kahverengi rengi karamelden kaynaklanmaktadır. Oysa daha önce belirtildiği gibi koşnilin rengi kırmızıdır. Eğer kolaya koşnil katılmış olsaydı kolanın kendine özgü rengi bozulurdu. Kaldı ki eğer bir gıdanın içerisinde herhangi bir katkı maddesi varsa, koşnil ve karmin de buna dahil, bunların laboratuvarda analizle belirlenmesi, saptanması oldukça kolaydır. Dolayısıyla eğer bir gıdanın içerisinde herhangi bir olmayan katkıyı var diyorsak bir rapora dayanmamız gerekir. Eğer rapor yoksa bu bir söylentidir ve yanıltıcı olma olasılığı oldukça fazladır.